Bazı insanın sesi şifadır. Bazı insanın yüzü, bazı insanın konuşması şifadır. Bazı insanın sadece gülüşü şifadır. Bazı insanın da bir yerde sadece varlığı şifadır. Allah birbirine şifa veren insanları birbirinden koparmasın.
Yemin ederim gülüp geçiyorum ama içimde gözyaşı biriktirdiğim bir deniz var. Böyle bağıra bağıra ağlayasım var ama susuyorum. Çünkü bize susmaktan başka bir çare bırakmadılar.
Sevdiğin birini kaybetmek nasıl bir duygu?
Ne kadar kızarsam kızayım sana. Bir gülüşüne ömrümü emanet ettiğim tek gerçeğimsin. İki dudağının arasında ömrüm geçsin.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum.
Özledim acıyım mı?
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dön.
Benden nefret edenlerden nefret edecek hiç vaktim yok. Çünkü ben bana değer verenleri sevmekle meşgulüm.